Arkadaşlar Garaj Türkiye'ye hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile yine karşınızdayız. Her videonun başında ve sonunda belirttiğimiz gibi kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, şurada abone butonu var tam şurası. Ondan sonra videoları beğenerek, likelayarak bize destek olabilirsiniz. Sormak istediğiniz şeyleri de uygun üslupla yorumlarda belirtebilirsiniz. Biz bilmiyorsak bildiğimiz kadar cevap veririz. Yanlış veriyorsak da bilen arkadaşlar cevap verir. Evet Murat Bey, ne diyorsun?
Bugün ne tanıtacağız?
Bugün size şurada bir dünya ürün var. Yaklaşık 3500-4000 liralık video başlığı olur herhalde.
Nereden aldık?
Bir saniye. Nereden aldık? N11'den 11.11 Kasım fırtınasına yakalandık biz de. Ne var ne yok toplamaya çalıştık. A'dan Z'ye Y diyebiliriz. Ne bunda iç giyimden tutun elektronik parçaya, bilgisayar malzemesinden Motorsiklet malzemesine kadar artık kılık, kıyafet, giyim, kuşam.
Motorsiklet malzemesine kadar.
Mesela şu ayakkabılar, şu pantolon. Ondan sonra şuradaki içlikler. Bunların hepsini aldık. 11.11 kampanyasıyla N11 kod veriyordu, kupon veriyordu. O kuponlar dahilinde almaya çalıştık. İyi mi yaptık, kötü mü yaptık bilemiyoruz. İşte bunları teker teker size tanıtımını yapacağız. Nereden aldık? Şimdi burada neyimiz var? Bir motosiklet kullanan arkadaşlar için alarm.
Özelliği ne?
Bluetooth'lu. Bunu zaten ekstra bir video çekeceğiz zaten de. Siz sonra izlersiniz. Biz bu videodan sonra çekeceğiz. Alarm, MP3 çalar, Bluetooth özelliği artı Türkçe konuşma desteği var. Onu zaten video tanıtımında görürüz. İkinci olay, motosikletimize bir akü aldık. Abus marka 12.6 volt, 12 volt 6.5 amper.
6,5 amperlik.
Ağır bir şey. Burada dikiz aynası aldık motorumuzu. Cross motor yuvarlak ama bu istediğimiz gibi gelmedi. Cross olarak yollamamışlar. Farklı bir şekilde yollamışlar. Yuvarlak ayna da bunu iade edeceğiz.
Çapıra benziyor daha çok.
Evet, çapır aynası büyük bir ihtimal. Burada kış ayı geliyor. Ufak bir ısıtıcımız var. Hatta burada açılmışı var. Burada ısınmışı var.
Evet.
Cem Yılmaz misal. Burada güvenlik kamerası sistemlerimiz için 3 tane kameramız var. Şurada görmüş olduğunuz zoom kamera. Şurada kayıt cihazımız var. Bu kayıt cihazı hem IP hem BNC konnektör bağlantılı işi yapabiliyor şeklinde söylüyor. Bunu da testini yaparız. Merak eden arkadaşlar varsa yazsınlar. Bunu da videosunu çekeriz. Şurada termal işliğimiz var. Üst ve alt şeklinde. Bunun içinde ekstra bir ya kumaşı ne bileyim naylonumsu elastik bir kumaşa benziyor.
Kumaşı nasıl? Evet. Lastikli.
Bunun da dediğim gibi tanıtımını yaparız. Üstümüze giymeyiz ama Burada dediğimiz gibi DVR kayıt cihazımız var. 4 kanallı. Kameraları bağladıktan sonra isteyen olursa nasıl bağlantısı yapılacağını güvenlik amaçlı gösterebilir. Şurada bir tane kot pantolonumuz var. Ama bunu da iade edeceğiz. Bu kot pantolonu da beden 34 dedik. Yerim 34 ama sanki 28'miş gibi. Kalıbı küçük herhalde.
Dar kesim olabilir mi?
Çok dar kesim. Yani darı bıraktık abi. Normalde 34 bu olması lazım. Bu buralarda. Yani ne kadar dar olursa olsun. Giymeden iade ediyoruz hijyen konusunda olduğu için. Burada şu popüler korona muhabbetleri vardı. Bunun için dezenfektan artı şey azot.
Ozon.
Azot herhalde.
Ozon.
Ozon pardon, azot değil. Ozon verici şeklinde. Bunun tanıtımını yapacağız. Bundan da pek memnun kalmadık.
Su koyuyor musun onun içine?
Yok, su falan yok. Direkt kumandası var. Kumandasıyla basıyorsun 15-30 1 saat şeklinde. 15 dakika 30 dakika 1 saat şeklinde.
Ozon nereden çıkartıyor?
Şimdi ozon zaten yüksek voltaj vererek havadaki oksijeni parçalayıp 3 oksijen bir hidrojen olarak biliyorum ben. Yanlış mı biliyorum sana? Ya da öyle biliyorum. Havadaki yüksek voltaj verdiği için oksijenleri parçalıyor. Size gaz olarak veriyor, ozon gazı. Bazıları ozon gazı tehlikeli diyor. Solunmaması gerekiyor diyor. Bazıları da solunabilir. O olayı çözmüş değiliz. Kaç dakika oldu?
3,5.
3,5 dakikalık videomuzun sonuna geliyoruz. Şimdi ürünleri tanıtmaya geçeceğiz. Bunları siz ekstra bir part olarak şey yapacaksınız. Bu 11-11 Kasım mevzusunda da fiyatlar hesaplı mıdır değil midir? Sözde firmalar
Ne kadar hesaplı geldi size?
Ya bana kuponlardan dolayı bir şey var. Avantaj var. Nasıl? Ben şimdi bu ürüne baktım. Bu ürünün fiyatı 200 liraydı. Hala 200 lira. Ne oldu? Kupon verdiği için 450 lira kuponu 60 lira indirim ya da 55 lira indirim ya da 50 lira indirim artık kuponun şeyine göre. Öyle baktığın zaman 400 liraya geliyor. Hani 450 lira harcıyorsunuz, 400 lira ödüyorsunuz. Ona bakarsanız bu ürün 150 liraya gelmiş oluyor. Diğer ürünlerden indirim yapılmamış oluyor. Şu kayıt cihazı 300 liraydı. Hala 300 lira. Hani adam 500 lira yazmış, 300 liraya düşürmüş ama baktığın zaman da şu anda 300 lira. Evet. Artı dolar da düşmeye başlıyor. Kot pantolonlar zaten 59 liraydı. Hala 59 lira. Hani 700 liradan 59 liraya düşüren mevzumuz yok. Şu ayakkabılar biraz hesaplıydı. Normalde üzerindeki şu tişört, sweatshirt. Bunun fiyatı 220 liraydı. Sonra <clears throat> 110'a düştü. 110'dan 80'e düştü. 80'den 45 liraya düştü. 45 liradan aldım iki tane. Keşke alsaymışım. Şu anda yok. Sonra fiyatı tekrar 200'e çıktı. 200'den 110'a. Şimdi baktığın zaman bu gerçekten kampanya yapmış vaziyetteydi. Tommy Life diye bir marka. Hani hoşuma gitti. Şuralarda logo falan var. Keşke hani bundan 4 tane farklı renklerde alsaydık. 2 tane aldık. Yani pişmanlığım var o noktada. Kaliteli de. Kaliteli derken sıcak da tutuyor. Ama bunlara baktığınız zaman ekstra bir şeyi yok. Şu alarm 100 liraydı.
SSD kart almıştın.
Yani SSD burada laptop için 240 GB. Bunların fiyatları 260 lirayı. Zaten dolar o zaman 8,5'larda falan da biz bunu aldığımızda. Şimdi dolar 6.80 civarında. Yok, 7.80 civarında. O kadar düşürmedik değil mi? Allah söyledi. Belki düşer inşallah, o noktaya gelir. 7.80 civarında. Bunların fiyatları zaten o hani kampanyayla alakası yok. Yine düşecek. Yani dolar bazında olduğu için. Yine buna bakarız.
Şunlarda indirim var gibi. Bunların çifti 110 lira, 120 liraydı. İşte 59 liraya aldık.
Evet, onlar pahalı bir şey.
He?
Doğru. Pahalı biliyorum. Motorsiklet kullananlar genelde alıyor onları.
Şimdi hani bu avantajlı geldiği için aldık. Bir de bu zaten kuponla beraber bakınca bu hani 59 lira, 50 lira kuponu olarak yani 400'ün üzerine alışveriş yaptığımız zaman bu bedavaya gelmiş gibi düşünebilirsiniz. Şu ayna <clears throat> 44 liraydı. Hala 44 liradır. Bu dediğim gibi kuponun vermiş olduğu bir avantaj var. 11-11'in verdiği bir avantaj değil. Şu akü de zaten 109 liraydı. Hala 109 lira. Onda değişen bir şey yok. Dediğim gibi firmanın, hani firma derken N11'den aldığımız için N11'in kuponları topladık.
Hiç ne?
Şimdi bu şekilde ürün var. Bunlar gelen ürünler. Şimdi kargo takılıp da gelmeyen ürünlerimiz var. Şimdi Murat Bey bize videoyu durdurdu. Bu 3500 dedim de burada 3500'lük bir şey yok diye. O kulaklıklar falan var. Bu tencere, tava, çeşme, farklı farklı ürünler var. Bunlar hani özel ürünler de var şeklinde. İşte dediğim gibi hani avantajlı mı dezavantajlı mı biz kaba taslak bunları anlatmaya çalıştık size.
Evet.
Yani fiyat farkı aslında çok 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 böyle aman aman hani 100 liralık ürünü 20 liraya 30 liraya aldığınız bir ürün değil. Şimdi videomuzun sonuna gelelim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdi ne yapacağız? Alarmı ve artı farklı şeyleri, ürünlerin tanıtımını yapacağız. Zaten hani kanalımıza abone olursanız ya da aboneyseniz bir de bildirimleri açarsanız zaten yeni videolar size düşüş yapacak.
Evet.
Düşmezse bile kart oluştururuz. Oradan karttan da hani merak ediyorsanız yönlenirsiniz. O şekilde belki şu sizin dikkatinizi çekebilir. Dezenfektan cihazı. Herkes bunu alıyor, yorumunu yapıyor. Ama milletin kafasında daha tanıtan görmedi. Bu hani bizim için bizim kanalda bir ilk olacak. Belki dezenfektan cihazı olarak geçiyor.
Adı neydi onun?
UV artı ozon olarak muhabbetleri. Bu da güneş ışığının vermiş olduğu <clears throat> ışık sözde yakarak ışını veriyormuş. Artı ozon çıkartıyormuş şeklinde. Ben pek memnun kalmadım. İşte artık bunu video açılışında şey yaparız. Burada güvenlik kamerası mevzusu var. Dediğim gibi farklı bir sektördeki arkadaşların ilgisini o çekebilir, bu çekmeyebilir. Onu izleyebilirler. Şurada kış geliyor Simtel. Şunun fiyatı 75 liraydı. Bu da kampanyaydı. Yine fiyat aynı da. Bu sizin dikkatinizi çekebilir. Hani ısıtıyor mu ısıtmıyor mu? Bunun zaten şeyini bizden görmüş olursunuz. Bunu ben pek tanıtımını görmedim. Motorsiklet aküsünü zaten tanıtmaya gerek yok. Hani motor kullanan arkadaşlar zaten otomatikman biliyor aküyü değiştirsen ne olur, değiştirmesen ne olur. Eski aküyü ne yapabilirsiniz? En fazla onun bir videosunu çekebiliriz. Neyse, videomuzun sonuna geldik.
Evet.
Diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdi şurada like miydi? Bakacağız. Böyle miydi? Ya da böyle miydi?
Evet. Evet.
Şurada bir yerlerde işte beğen butonumuz var. Artı kanala abone ol butonu var. Desteklerinizi esirgemeyin. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.